Sevgili takipçiler, herkese merhaba. Bu videomuzda karpuz kesmenin harika bir yönteminden bahsetmek istiyorum sizlere. Ama öncelikle karpuzu nasıl seçersiniz? En önemli noktası bence burası, çünkü öyle koltuğunuzun altına karpuzu alıp gelmekle olmuyor. Öncelikle nasıl, nasıl seçeceksiniz karpuzu? Kısaca bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar şu şekilde karpuzumuza vuruyoruz. Eğer basketbol topu gibi bir sesi varsa bu karpuz güzel bir karpuzdur. Ancak vurduğunuzda böyle plastik top gibi ses geliyorsa bu iyi bir karpuz değildir. Bunu aklınızın bir köşesine yazınız. Evet, şimdi bunu öğrendiğimize göre karpuz kesmenin harika yönteminden bahsedebiliriz. Öncelikle keskin güzel bir bıçak alıyoruz. Karpuzumuzu şu şekilde tam ortadan kesiyoruz. Bence güzel bir karpuz. Karpuz çıldırıyor çatlamak için. Çatlıyor karpuzumuz. Evet, şöyle bir sapma var. Bu da standart sapma. Evet. Görmüş olduğunuz gibi demek ki az önce söylemiş olduğum yöntem güzel bir yöntem arkadaşlar. Bir yarısını alıyorum. Diğer yarısıyla yolumuza devam ediyoruz. Şu şekilde koyuyorum karpuzumuzun yarısını. Kenardan kesmeye başlayacağım. Önce şu kısmı alayım. Kenardan kesiyorum. Misafirleriniz geldiğinde bence bu yöntemi kullanabilirsiniz. Bu şekilde kesip tam ortaya koyarsınız. Uğraşmak zorunda da kalmazsınız. Zaten karpuz misafir içindir. Değil mi? Daha karpuz kesecektik lafı da zaten buradan çıkmıştır. Şöyle kesmeye devam ediyoruz.
Biraz daha büyük bir bıçak olsaydı daha iyi olabilirdi. Neyse, birazdan düzeltirim ben onu. Bizde çözüm bitmez. Evet. Şimdi de şu şekilde kesiyorum. Yine döndürüyorum şu şekilde. Kesilmeyen yerleri varsa onları da kesiyorum. İşin içinden sıyrılıyorum arkadaşlar. Evet. Ve işte karpuz kesmenin harika yöntemi. Of. İzninizle şimdi bu güzel karpuzu yemek istiyorum. İnanılmaz. Yazın yenilebilecek en güzel meyve bence. Şimdi videoyu kapattıktan sonra ben bu karpuza devam edeceğim. Muhtemelen şunun hepsi bitecek. Kusura bakmayın, videoyu burada bitiriyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.